Şimdi arkadaşlar bu V-Ray'in lisans konusu, kurulum konusu çok böyle sıkıntılı bir konu. Bu da şundan dolayı sıkıntılı. Geçen hafta uzun uzun konuştum, bu hafta uzatmayacağım. Korsan kuruyoruz ya. Korsan olmasa zaten neyi nereden kuracağımız belli. Korsan olunca hocam şu bende şu oldu, bende bu oldu. Dünya kadar farklı sorun çıkıyor. Minel Hanım şöyle sormuş. Hocam merhaba. Max'i sıfırladıktan sonra render alırken siyah çıkıyor. Max'i sıfırlayınca V-Ray'de gitmiş olabilir mi? Şimdi arkadaşlar bunu şöyle kontrol edeceksiniz. Ben bir 3ds Max açayım. O sırada diğer bir iki soru daha göstereceğim. Bakın Mert Bey, hocam ben de render alırken şöyle bir görüntü çıkıyor. Render alamıyorum. Nasıl yapacağız demiş. Sonra bakın Çiğdem Hanım, hocam ben V-Ray'i seçtiğimde V-Ray başlığı altında hiçbir şey çıkmıyor, ayarlar gelmiyor demiş. Bu üç soruyu birlikte cevaplayayım. Şimdi V-Ray'inizin düzgün kurulu olup olmadığını, gitmiş mi kalmış mı nasıl anlarsınız? Hani böyle cevaplamış olalım bu üçünü birlikte. Birincisi arkadaşlar şu Max'imiz bir açılsın. Aynı şekilde bunu Rhino için de göstereyim. Her programda render motoru olarak şuraya geldiğinizde ben render motoru seçeceğim dediğinizde V-Ray seçeneği çıkmıyorsa öncelikle siz daha V-Ray'i kurmayı becerememişsiniz demektir. Aynı şey Max için de geçerli olacak. Şöyle göstereyim. Geldi mi Max'imiz? Max'in ilk açılımı biliyorsunuz biraz yavaştır. Bu arkadaşlar şu an benim bu bilgisayarda mesela ciddi anlamda hızlı bir hard disk var. Yine de yavaş açılıyor Max. Şimdi arkadaşlar Max'te de bu şeyin içerisinde render ayarlarında ya oradan gidersiniz ya buradan gidersiniz. Şurada renderer'ı V-Ray seçebiliyor musunuz? Önce buna bakacaksınız. Yani var mı? Listede var mı? Listede varsa da bazen crack'i düzgün yapılmamış oluyor. İşte korsan kullandığımız için ya da kullandığımız için. Crack'i düzgün değilse de arkadaşlar şu olabiliyor. V-Ray'in altında burada bu ayarlar gelmiyor. Boş geliyor burası. Crack'ini yapacaksınız tekrardan. Crack konusu da hepiniz için farklı olur. Nereden indirdiniz, nasıl indirdiniz ben onu bilemem. Crack dosyalarında ne yazıyorsa içinde bir readme olur onların. O readme dosyasına bakacaksınız. Nasıl kurulacağını anlayacaksınız. Bakın burada da zaten Mert Bey mesela burada benim çok eleştirdiğim bir şey. Arkadaşlar okumuyorsunuz. Yani geçen hafta da böyle bir soruya cevap verdim.
Gözünüzün önünde cevap duruyor ama o cevabı okumuyorsunuz. Yani şurada zaten söylüyor. Could not obtain a license. Lisans alamadım diyor. Bu kadar. Lisans alamamak ne demek? İşte orijinal olduğunu kanıtlayamadığı için çalışmıyor. Orijinal olduğunu nasıl kanıtlayacaksınız? Ya gerçekten orijinal alacaksınız ya da crack'li korsan kurduysanız crack'ini düzgün yapacaksınız. İkisinden biri. Aslında burada Mert Bey'e benim vereceğim cevap burada yazıyor aslında. Bakın vermiş olduğum cevabı. Bunu arkadaşlar bu hafta mıydı, geçen hafta mıydı? Bir videoda ya da bu hafta konuşacağımız başka bir yerde mi? Başka bir öğrencimde de benzer bir soru şey olmuş. Önünüzde duran şeyi okumayıp araştırmalar yapmaya, böyle dert çözmeye başlıyorsunuz. Önce bir önünüzdekinizi lütfen okuyun. Hani bu okuma alışkanlığını bir edindiremedim ben, öyle söyleyeyim. Şeye de gelelim. Şurada şununla ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi Max'i sıfırladıktan sonra render gitmez. Yani V-Ray gitmez. Ama burada Max'i sıfırlamaktan kastımız ne? Yani şöyle söyleyeyim. Max'in mesela ben öğrencilerime arayüzü sıfırlamayı söylerim. V-Ray tabii ki gitmez. Ya da Max'in genel program ayarlarına geldiniz. Program ayarlarını factory settings'e çevirdiniz. V-Ray kesinlikle gitmez. Ama Max'i sıfırlamaktan kastı öğrencimin Max'i kaldırıp yeniden kurmaksa o zaman gider. Yani Max'i kaldırdıysanız ve tekrardan kurduysanız o zaman arkadaşlar o Max'in üstüne şeyi de bir daha kuracaksınız. Söyler misiniz? V-Ray'i de bir daha kuracaksınız.